Merhaba arkadaşlar, ben Eğitmen Yasin Şafak. Bugünkü videomuzda gümüş anlayışımızı biraz daha ileri götürecek daha kaliteli bir video yapalım. Bunun için ihtiyacımız bir tane V-Ray MTL ve hemen bunun üstüne çift tıklayarak ön zamanını büyütüyoruz. Ardından ismini gümüş malzemesi olarak giriyoruz. Daha önce hazırladığım gümüş malzemesinden çok daha güzel bir sonuç yakaladım. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Diffuse'u yine işte gümüşün var olabileceği koyuluğa değil de biraz daha işte hani 17 ve 18 civarına getiriyorum. Çok parlak bir özellik girmek istiyorum. Belki 195, belki 200, siz söyleyeyim bana. 205 olarak ayarladım. Arkasından Reflection Glossiness'ı 0.98'e düşüyorum. Yani çok minik ince bir parlama yapabiliriz burada. Belki 96'ya kadar bile yolu var bunun arkadaşlar. Highlight Glossiness'ı açıyoruz. Buraya da 0.69 giriyorum. Ve şöyle bir ekstradan parlama ekliyorum üstüne. Ayar kilidini de kaldırıp buraya 52 girdiğimizde gümüş malzemesinin çoğunu elde etmiş oluyoruz. Geldim. Objemin üstüne atamamı yaptım ve render alarak sizi sonuçla bir baş başa bırakıyorum. Karşınızda gördüğünüz gibi mükemmel bir gümüş malzemesi etmiş olduk. Videomun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanalımda daha sonra çıkacak videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.